Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir hafta daha yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, yeni bir haftaya başlıyoruz ve e, fincanımı yengeç burçları için kapattım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için sevgili yengeçler. E, hanenize gelecek olan iki müjdeli haber veya iki e, kademede gelecek olan, yani ikiye bölünmüş bir para da olabilir bu. Böyle bir durum söz konusu. Bir de e, sanki böyle bir yerde eşyalarınız toplanmış ya böyle taşıma ile ilgili bir e, durumunuz var veya işte ne bileyim evin içinde bir takım tadilat, tamirat ya da işte büyük eşyaların yenilenmesi gibi durum olabilir. E, bir tarafta böyle bir tarafa e, toplanmış eşyalar var ya da işte yeni gelecek olan bir şey olabilir. E, ya, yolunu gözlediğiniz ya da işte sonucunu beklediğiniz bir durum var ya da bir kişi var. Yani bir, bir şeyi e, yolun başında durmuşsunuz, böyle ileriye doğru bakıyorsunuz, sanki bir birini beklemek veya bir haberi beklemek gibi olabilir. Bir şey bekliyorsunuz. Bu önü açık, temiz size ulaşacak olan, yani çok uzun bir vadesi yok. E, bununla ilgili bir sonuç alabilirsiniz veya dönmesini beklediğiniz kişi dönebilir. Böyle bir durum söz konusu. E, bir de sizden e, ya, ya yaşça büyük ya mevki olarak büyük ya da işte e, biraz daha farklı statüde olan biri de olabilir. Böyle birisinden alacağınız bir destek var. Yani e, diyorum ya, ya yaş olarak e, büyük biri, belki bundan bir e, yol gösterici olmasını isteyeceksiniz. Yol gösterecek, bu da bir e, şeydir, e, destektir veya işte ma- yani bir mevkisi olan bir biridir. Bundan böyle bir şey alabilirsiniz. E, yani ama bu kişinin faydası olacak size. Yani şey çıkmış, iki tane şey gibi düşün. Hani böyle iki keçi, iki inatçı insan <clears throat> pardon, böyle hani toslaşıyormuş gibi. Yani hani keçilerde böyle bir inat vardır ya. Sanki böyle iki kişi böyle kafa kafaya böyle hani zıtlaşır gibi ama kafa kafaya ver, vermek gibi değil bu. Hani böyle e, o inatlaşıyor, o inatlaşıyor. Yani iki kişi arasında bir inatlaşma var. Bunlardan birinin arkasında, yani bu kişide E harfi var bir tanesinde. E, Sanki böyle e, yani nasıl söyleyeyim, saçma sapan bir şeyden inatlaşma olabilir ya da işte küçük bir şeydir ama gereksiz yere inatlaşma olabilir. Sanki böyle bir inatlaşma ya da işte bir, bir paylaşımla ilgili e, sen bu kadar ben bu kadar. Yani bir hani yüzde yüz olan bir şeyin yüzde elliye bölmek gibi değil. Bir taraf daha mı fazla istiyor? Bu da olabilir. Sanki bir konuyla ilgili inatlaşma var. Yani e, iki tarafta ama çok inatçı ve uzlaşmıyormuş gibi duruyor. Dediğim gibi bir tarafta bir E harfi gördüm. Diğerinde diğer tarafta A ya da R harfi gördüm sanki. Böyle ümidinizi kestiğiniz, ümit yani artık getirdiğiniz daha doğrusu ya da işte belki hani uzun zamandan beri görmediğiniz bir biri de olabilir. Uzun zamandan beri beklediğiniz bir olay da olabilir. Bir şeyle ilgili gel yani ümidinizi kestiğiniz bir şeyle ilgili bir gelişme olacak. Olumlu ya da olumsuz bilmiyorum ama bir gelişme, tekrar birinden bir haber alma olabilir. Ya da bir konuyla ilgili biraz daha o yolun açılması da olabilir. Ee, İ harfi çıkmış burada. Çocuğu olan yengeç burçları varsa sanki çocukları ile ilgili bir şey var, durum var. Bir şekilde e, çocuklarının belki okul hayatıyla mı ilgili ya da işte ne bileyim bir şeyle ilgili ayrılmak zorunda kalacak. Belki hani ergen geliş, yani ileri yaştaki bir çocuğunuz varsa belki ayrı eve çıkmıyor, çıkmak istiyorum diyecek. Belki de diyecek ki ben evlenmek istiyorum diyecek. Yani çocuklarla ilgili bir şeyde bir e, çocuğun haneden gitme durumu var. Okulla ilgili olabilir, evlilikle ilgili olabilir. E, başka bir yere gidip orada yaşamak ya da okumak olabilir. Böyle bir durumu var. Belki hani çalışan bir e, çocuğunuz varsa hani yetişkin o hani iş yeriyle ilgili tayini çıkabilir, bir takım başka atama, tayin, böyle bir şey var sanki ama biraz bu kişi haneden uzaklaşıyor açıkçası. açıkçası. Bu sanki bu kişi sizin tek çocuğunuz var. Bu bir tek çocuk sanki. Ya da ne bileyim e, iki kızınız bir oğlunuz vardır. Oğlunuz gidecektir. Ya da iki oğlunuz bir kızınız vardır. Kızınız gidecektir. Ya da ne bileyim bu, bu çocuğunuz biraz daha böyle e, sizin için kıymetli, daha mı değerli ya da işte e, hani gönderirsiniz ama ay o orada nasıl yapar diye düşündüğünüz, hani çok fazla çocuğun e, şeyi yoktur belki, hani uzak kalmadığı için, aileye bağlı olduğu için ya da anneye babaya, bu hani orada ne yapar fikri mi oluşuyor sizde, belki böyle bir şey var. Ya da dediğim gibi tek çocuk veya işte Tek kız ya da tek erkek. Böyle bir durum var sanki. Yol, bir birini yolcu etmek gibi bir durum var. Yani haneden e, gidiyor. E, iki yüzlü birisi var. Yani biri birine farklı konuşuyor, ötekine farklı konuşan birisi var. Yani bu e, yani iki yüz, evet. Yani başka bir şey söyleyemem. İki yüzlü birisi çıkmış. Bu arada sanki e, bir takım sağlık sorunları ile ilgili probleminiz mi var ya da böyle bir şey oluşabilir. Sanki mide ile ilgili ya da ne bileyim bir ateşli bir hastalık olabilir. Yani nasıl söyleyeyim? Hani e, ne olabilir mesela, işte Akdeniz anemisi gibi bir şey olabilir. Böyle bir rahatsızlığınız var mı? Ya da işte böyle bir teşhis konulabilir. Veya işte böyle bir rahatsızlık varsa nüksedebilir. Ee, bazılarınız için böyle mide de olabilir. Böyle bir şey çıkmış. Sanki böyle bir ateşlenmeyle gelecek olan bir hastalık gibi. Bir o, size olan bir rahatsızlık da nüksedebilir. Ee, ya da kansızlık, kanla ilgili bir şey de olabilir. Sevgili yengeçler, şöyle bir şey oluşmuş bence size. Hani en azından şu dönemden sonra, belki yavaş yavaş başlamıştı da şu dönemden sonra daha böyle belirginleşecek. E, hayatınızla ilgili bir takım değişikliklerden geçiyorsunuz. Yani ama bu hani işte ev değiştirmek, araba değiştirmek, şunu değiştirmek, taşımak falan değil. Kendi ruhsal e, ruhsal durumunuzla ilgili, kendi kişiliğinizle ilgili, yani bir takım şeylerden dolayı böyle kendinizi e, muhasebeye çekeceksiniz bence ve işte e, artılarınızı, eksilerinizi koyacaksınız bir tarafa. Sanki böyle o e, bir takım e, hayatınızdaki bir takım e, koşturmalar, işte bir takım savaşlar, bir takım hırslar ya da bir takım mücadelelerden dolayı böyle ruhsal tarafınızı böyle eksik bırakmışsınız ama e, şimdi sanki daha çok ruhsal tarafınızı geliştireceksiniz ya da işte bir takım huylarınızın e, yanlış olduğunun farkına varacaksınız. Belki değiştirmeye çalışacaksınız. Belki e, bazı hatalarınız olmuş, bazı insanlara bunun farkına varacaksınız. Evet, ben burada hata yaptım deyip öz, yani kendi öz eleştirinizi yapacaksınız. Yani bunu birilerine söylemiyorsunuz ama kendi içinizde bir şey bu. A harfi birinden güzel bir haber çıkmış. Belki sizi, sizde bir A harfi var. A harfi ve bir haber. Bu e, sıkıntılarınızın olduğu dönemde alacağınızda güzel bir haber var. E, kendinize sanki kendinize sanki böyle format atmak istiyorsunuz. Atar mısınız, atmaz mısınız bilmiyorum. E, eleştirebilirsiniz kendinizi ama hani değiştirir misiniz onu, e, şeye icraata döker misiniz onu bilmiyorum ama böyle bir şey var içinizde sanki his olarak bir takım şeylerin e, bir takım şeylerle ilgili ya da bir takım kişilerle kişilerle ilgili yanlışlar yaptığınızın e, farkına varacaksınız bence. Bu sizinle ilgili bir şey. E, değişiyorsunuz sanki ya ruhsal anlamda e, gerçekten de, ha, yani adım atar mısınız o kişilere ya da işte özür diler misiniz eğer hata yaptıysanız ya da işte ne bileyim e, onunla işte helalleşip yolunuza onunla e, eskisi gibi devam eder misiniz bilmiyorum, birisi ya da birileri ama e, söylemeyebilirsiniz ama içinizde böyle bir şey olabilir. E, Yengeç Burcu pek söylemez yani bir kabuğu vardır onun, yani pek de dile getirmez, bir e, şeyi vardır. Bir gardı vardır yani e, sanki siz de işte farkına varsanız o söylemiyorsunuz gibi ama içinizde öyle değil. E, hani içiniz başka. E, çünkü iç, içsel olarak muhasebe yapıyorsunuz. E, değişim var hayatınızda. Gerçekten ruhsal anlamda değişim var. Bazılarınız şunu bile yapabilir. Yani ben bir takım şeylerle baş edemiyorum. Bir e, danışmak istiyorum birine ya da bir destek almak istiyorum deyip destek de alabilirsiniz. Belki bazılarınız bu destekle ilgili hmm, e, bir takım ilaçlar bile kullanabilir. Yani böyle bir durum var sanki. Yani e, baş edemediğiniz duygular varmış gibi geliyor bana. E, çünkü bir karışıklık var zihinsel olarak, böyle ruhsal olarak. E, yani o kadar hani ha, şu anda mesela hanenizde böyle büyük bir şey yok gibi ya da bazı maddi anlamda çok sıkıntı yok gibi bazılarınızda. Ama ruhsal anlamda böyle bir durum var. Ee, çözer misiniz? Sadece içsel olarak kendinizde mi kalır bilmiyorum. Yani icraata geçer misiniz açıkçası bilmiyorum. Ee, ama en azından yüzleşmeniz kendinizle, bir aynaya bakmanız çok iyi olur. Ee, en hafif hasarla atlatabilirsiniz, iyi olur. Çünkü birazcık ruhsal anlamda problemleriniz var bence. Ee, onun dışında güzel yani, hani böyle dışarıdan kötü bir etki alıyorsunuz, şunu bunu diyemem. Tertemiz falınız yani, haneniz öyle, bir takım belki sıkıntılar yaşamışsınız ama artık böyle bir, bir takım şeylere alışmışsınız ya da düzeltmişsiniz bazı bazı ilişkilerinizi ama önceden yaptığınız bir şeylerle ilgili sanki. E, haneye gelecek olan güzel haberler var. Hanede güzel gelişmeler var. E, tek işte biraz rahatsızlık durumu olabilir. İşte mide ateşli bir hastalık ya da işte bir kanla ilgili bir değerlerinizin düşmesi ya da e, böyle bir durum varmış gibi. O da çok şey değil. Belki de hani hakikaten böyle bir rahatsızlığa, rahatsızlığa sahipseniz yükselebilir şu dönemde diyebilirim. Evet, inşallah güzel bir hafta olsun sizin için. Ee, bence seviyorsanız da söyleyin. Özür dilemeniz gerekiyorsa da özür dileyin sevgili yengeçler. İçinizde yaşamayın bence. Ee, söyleyin ki bir şeyler çözülsün. Hoşça kalın. Haftaya tekrar görüşürüz.